Herkese merhabalar. Dünya tarihinin kanlı ve karanlık arşivine ışık tutan YouTube kanalı Zanlı'ya hoş geldiniz. Ben Muratarslan. Sizlerle dünya tarihinde seri katil unvanı almış kişilerin hayatlarını, nerede, nasıl ve ne şekilde cinayet işlediklerini tüm ayrıntılarıyla inceleyeceğiz. Bu bölümümüzde sizlerle Asya'da ender rastlanan bir tür olan seri katil Yoo Youngchul, yani namı diğer yağmurluk giyen katili mercek altına alacağız. Videoya başlamadan önce bu tarz içerikleri beğeniyor ve devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilir ve sonrasında yorumlar kısmına görüş ve düşüncelerinizi yazabilirsiniz.
Asya'nın parlayan yıldızı Güney Kore. Son zamanlarda adını sıklıkla duyduğumuz müzikleri, filmleri ve dizileri ile sık sık gündeme gelen, çeşitli kültürleri ve teknolojik gelişimi ile göz kamaştıran Güney Kore, iki bin üç yılında başkent Seul'da yaşanan vahşi cinayetler sonrasında tarihinin ilk seri katiliyle karşı karşıya kalacaktı. Tarihler yirmi dört Eylül iki bin üçü gösterdiğinde Seul'ün zengin muhitlerinden Gugidong'dan bir hırsızlık ihbarı yapıldı. Olay yerine giden birimler ihbarı normal bir hırsızlık vakası olarak değerlendirip ihbarın yapıldığı eve gittiklerinde daha önce Seul'de hiç karşılaşmadıkları bir durum ile karşılaştılar. Yaşları yetmiş üç ve altmış yedi olan iki kadın kafalarına aldıkları darbeler sonucu feci şekilde can vermişti. yetmiş üç yaşında olan ilk ceset girişte, diğeri ikinci katın merdiven başında öldürülmüştü. Etraf dağıtılmış ama kayda geçebilecek herhangi bir şey çalınmamıştı. Eve girebilmek için tuğlalar kondu. Zemin tamamen kanla kaplanmış, resmen bir kan havuzu oluşmuştu. Olay yeri ekipleri için çalışmak her anlamda çok zordu. Katil bir yerlerde bir delil bıraktıysa da bunu bulmak neredeyse imkansızdı. Delil olarak katile ait olduğu düşünülen tek şey otuz sekiz numara bir ayak iziydi.
İlk defa böyle bir vahşetle karşı karşıya kalmış olan Kore polis birimleri diğer dünya ülke polislerine göre daha duygusaldı. Kimi olay yeri inceleme birimleri katilin halen daha olay yerinde olduğuna dair şeyler gördüklerini söylüyorlardı. Korku hiç olmaması gerekenden fazlaydı ve bu gerçeği görmelerinde büyük bir engel teşkil ediyordu. Fakat olay yerini inceleyen birimler ilginç bir şeyi daha keşfetmişlerdi. Olay güpegündüz yaşanmıştı. Nasıl bir hırsız böyle canice cinayet işleyebilirdi diye düşündüler. Otopside cinayetin künt bir cisimle bir işlendiğine dair bilgiler doğrulandı. Fakat cinayet silahının ne olduğuna dair en ufak bir fikirleri yoktu.
dokuz Ekim iki bin üçte Sinsadong'dan bir ihbar daha geldi. Gelen ihbarda henüz çözümlenememiş olan ilk vakaya benzer şeyler aktarılıyordu. Emekli bir üniversite profesörü ve eşi yataklarında otuz beş yaşındaki engelli oğulları odasında ölü olarak bulunmuştu.
İlk vakayı sadece televizyondan haber alan olay yeri birimleri içeri girdiklerinde kendilerini kaosun içinde buldular. Kan ve beyin parçalarından başka bir şey yoktu. Yatak kanla kaplıydı. Ortalığın bilerek dağıtıldığı ortadaydı. Çünkü para kasasına dokunulmamış ve yine olaya hırsızlık süsü verilmeye çalışılmıştı. Yöntem ilkiyle aynıydı. Üçünün de başı aldıkları darbeler sonrasında ezilmişti. Kapılar içten kilitliydi. Katil pencereden girmiş ve bahçe duvarından atlamıştı. Olay yerinde sadece ilkine nazaran daha belirgin bir şekilde otuz sekiz numara bir ayak izi bulundu.
Dedektifler cesetleri öldürüş şekillerine baktıklarında ilk vakayla benzer olduğunu fark ettiler. Fakat bırakın dosyaları birleştirmeyi, diğer polis birimleriyle bilgi alışverişinde dahi bulunamıyorlardı. Kore'de bulunan yasalar gereği cinayet hangi bölgede işlenmişse o bölgenin polisi sadece olay yerine girebiliyor ve bilgiler edinebiliyordu. İkinci olay adını bir şarkıyla dünyaya duyurmuş Gangnam bölgesinde yaşanmıştı ve Gangnam Polis Departmanı olaya bakıyordu. Kore, Amerika'daki eyalet sistemine benzer bir yasa sistemine hakimdi. Dedektifler katil yakalanana kadar ne basınla ne de diğer polis birimleriyle bilgi alışverişinde bulunamıyordu. Hali hazırda ellerinde hiçbir bilgi olmayan polis birimlerini bu yasa gitgide daha çok zor duruma düşürdü. Katil hakkında bilgi edinmek gerçekten çok zordu.
on altı Ekim iki bin üçte Samseongdong'da bir saldırı daha gerçekleşti. Gündüz saatlerinde gelen haber altmış yaşındaki bir kadına saldırı olduğu yönündeydi. Yaşlı kadın hayattaydı ama çok yara almıştı. Hastaneye kaldırılsa da bir iki saat içerisinde ölüm haberi gelmişti. Senaryo yine aynıydı. Katil kadını banyoya sürüklemiş ve orada kafasına darbeler indirmişti. Sonrasında evi dağıtıp çıkmıştı. İnceleme yapan birimler yine sadece bir ayak izi buldular. Basın olayın üzerine gitmeye başlamıştı ve cinayetlerin seri bir cinayet olduğunu, zenginleri hedef alan bir seri katilin olduğunu yazıyordu. Polis birimleri henüz bir bilgi vermemişti ama kuralların kaldırılıp tüm birimlerden ortak bir ekip kurulması gerektiğini merkez birimlere ilettiler. Fakat olumsuz bir yanıt verildi. Dosyalar bir türlü birleştirilemiyordu.
Yaşanan Kore Savaşı sonrasında Güney Kore'ye genç ve çalışkan bir devlet kurulmuş, hızlı bir ekonomi planlaması yapılmış ve yapılan planlar sonuçlarını vermeye başlamıştı. Güney Kore ekonomik anlamda iyi yerlere gelmiş ve teknolojik anlamda da büyük atılımlar yapmıştı. Fakat bin dokuz yüz doksan yedide olan Asya buhranından iki binlerin başlarında çok büyük bir şekilde etkilendiler. Borsaları bir günde tabanı gördü. Zengin bir günde daha zengin, fakir bir günde daha fakir olmuştu. Hal vaziyet bu durumdayken ülkenin başkentinde zenginleri avlayan bir seri katilin olması politikacıların istediği en son şeydi. Bu yüzden Seul Polis Departmanı'na seri katil isminin kullanılmaması gerektiğini ve katillerin ayrı ayrı birimlerce ayrı ayrı şekilde yakalanmasını söylediler. Delillere rağmen baskıyı kabul eden Seul Polis Departmanı çok büyük bir hataya itildi. Bu hatanın faturası çok yakında katil tarafından kesilecekti.
on sekiz Kasım iki bin üçte Hwadong'dan bir yangın ihbarı alan itfaiye birimleri eve girdiklerinde üç ceset ile karşılaştılar. Olay yerine gelen polisler seksen yedi ve elli üç yaşlarında başları ezilmiş iki yetişkin ve bir bebek cesedini tespit ettiler. Katilin aynı olduğundan eminlerdi. Bu sefer delilleri yok etmek için evi ateşe vermişti ve başarılı olmuştu. Birimler en ufak bir iz bulamadılar. Bu olayın üzerine polis müdürleri Seul'da toplandı ve sonunda seri katil olduğunu kabul ettirmeyi başardılar. Bu daha önce çözdükleri türden bir vaka değildi. Eğer birleşmezseler ve sadece bu katile has bir birim kurulmazsa katilin yakalanamayacağını ve cinayetlerin sonunun gelmeyeceğini biliyorlardı. iki yüz kişilik özel bir ekip kuruldu. Olay mahalleri tekrar beş olay yeri inceleme ekibiyle incelendi. Her bir detaya dikkat edildi. Katilin bu suçları önceden tasarladığını ve bir plan doğrultusunda suç işlediği kanısına vardılar. İlk olay yerine yakın bir evde güvenlik kamera kayıtları incelendi ve olay saatinde orada olan bir adam görüntülendi. Aradıkları ayakkabının Buffalo marka bir ayakkabı olduğunu belirleyen birimler katilin ilk görüntülerine ulaşmışlardı. Yüzü görünmüyordu ama en azından artık bir insan ile karşı karşıya olduklarından eminlerdi. Daha sonrasında yine Kore polis birimleri kültürlerine has olmayan bir hareket yaptılar ve bir risk alıp katilin görüntüsünü medya ile paylaştılar. Amaçları katile artık seni görebiliyoruz mesajı verip en azından cinayetlerinden onu vazgeçirmek ya da ertelemesini sağlamaktı. Ve bekledikleri gibi de oldu. Cinayetler son bulmuştu. yirmi dört saat vardiya yapan bu özel ekip en azından bunu başardık diye düşündüler. Ellerinde sadece bir görüntü ve ayak izi vardı. Cinayetlerin sona ermesinden sonra şehrin güneyi Slimdong bölgesinden cinayet haberleri gelmeye başlamıştı. Bu bölge genelde gece hayatının olduğu masaj salonu başlığı altında fuhuş merkezi olan bir yerdi. Kısa zaman aralıkları ile beş seks işçisi sokak ortasında başlarına bir cisim ile vurulup bıçak ile doğranmıştı. Fakat bu olaylar basında ve polis gündeminde yer almamıştı.
Bu durumun en büyük etkeni Kore halkının fuhuşa bakış açısıydı. Fuhuş ülkede en büyük suçlar arasında geliyordu ve yasaktı.
Ekonominin bittiği yerde ahlaksızlık başlardı ve Sillimdong bölgesinde bu ahlaksızlık zirveye ulaşmıştı. Ekonomi ve zenginleri avlayan bir seri katilin olduğu bir ülkede burada işlenen cinayetler hiç gündeme bile gelmedi. Olan cinayetler sonrasında polis birimlerinin canı iyice sıkılmış, bölgeye yeni bir başdedektif atanmıştı. Başdedektif bu genel evlerin üzerine baskınlar düzenleyerek buradaki sorunu çözmeye çalıştı. Bir ay gibi kısa bir sürede büyük baskınlar düzenledi. Sillimdong'daki fuhuş sektörüne büyük bir darbe vurdu. Daha sonrasında genel evler yeni bir sistem buldu. Önce yer altına çekildiler. Daha sonrasında ise telefonla kadın siparişi almaya başladılar. Müşteri telefonla genel evi arıyor. Daha sonrasında müşterinin istediği yere müşterinin istediği şekilde bir kadın gönderiliyordu. Yani mobil bir genel ev kurulmuştu. Telefon geliyor, kadınlar gitmesi gereken yere gidiyordu. Baş müfettişin ardından ilerleyen günlerde Dedektif Young adında bir genç bir dedektif ilk görev yeri olarak Sillimdong'a atandı. Amacı seri cinayetlerin araştırmasını yapıp merkeze bilgilendirme geçmekti. Dedektif Young kısa sürede muhbirler topladı ve bilgiler almaya başladı. Ve sonrasında ilk raporunu merkeze sundu.
Sokak ortasında olan cinayetleri inceleyen Young, merkeze iki ihtimal üzerine olan bir rapor gönderdi. Dedektif Young, yeni bir seri katilin olduğunu ya da aynı seri katilin burada cinayetlerine devam ettiğini söyledi. İkinci ihtimalin mümkün olmadığını düşünen Seul Polis Merkezi, diğer seçeneği kabul etmenin aynı anda şehirde iki seri katil olduğunu kabul etmekle aynı olduğunu biliyorlardı. Ve bunun mümkün olmayacağını düşündüler. Merkez, genç dedektife araştırmalarına devam etmesini ve daha somut bir delil bulana kadar bu durumun gizli kalmasını söyledi. Aradan iki ay geçmişti. Young genel evlerden muhbirler edinmiş ve onlardan bilgiler toplamıştı. Muhbirlerin her biri yakın zamanda eve giden bazı kadınların geri gelmediğini iletiyordu. Ama kimse gizli genel evinin ifşa olmaması için polis birimlerine durumu aktarmıyordu. on yedi Temmuz iki bin dörtte gece yarısı Young'ın telefonu çaldı. Arayan eski bir polis, bir muhbirdi. Young'a acilen gelmesini, bir şeylerin ters gittiğini söylüyordu. Buluşma yerine giden Young, muhbir ile konuştuğunda son bir ayda yedi kadının işe gittikten sonra onlardan bir daha haber alamadığını ve üç gün önce işe gidip gelmeyen bir çalışanının az önce onu arayıp müşteri gibi konuştuğunu söyledi. Durumu şüpheli bulan Young, telefonu açmasını ve o kişiye bir kadın göndereceğini söylemesini istedi. Kısa bir süre sonra aynı numara yeniden aradı ve bir kadın talep etti. Muhbir bir çalışanı Young ile beraber gönderdi. Adrese gittiler. Numara yeniden aramış ve kadına sokakta yürümesini söylemişti. Yakın takipte olan Young kadını takip ediyordu. Ama kadın bir dakika sonra geri döndü ve arayan kişinin kadına boyunun çok uzun olduğunu, onu istemediğini söyledi.
Bunun üzerine boyu daha kısa bir kadın aynı yere getirildi. Kadın ile buluştuğu anda Yang adamın üzerine atıldı. Adam birden ağzına bir şey atıp saldırmaya başladı. Yang adamı kelepçeledi ve ağzındaki kağıdı aldı. Kağıt bir genel evin kartvizitiydi. Karakola götürülen zanlının neden böyle bir şey yaptığını anlamaya çalıştılar. Sorguya başlayan dedektif, kişinin Yoo Youngchul adında hırsızlıktan birkaç kere hapse girmiş eski bir hükümlü olduğunu dosyasından buldu. Neden onlara saldırdığını sordular. Yo çelişkili şeyler söylüyor, sürekli siz benim kim olduğumu biliyor musunuz diye polise çıkışıyordu. Sinirleri bozulan dedektif Yo'nun kafasına bir tokat attı. Yo buna çok sinirlendi ve bana derhal patronunuzu çağırın. Ben onlarca kişiyi öldürmüş biriyim. Sizin gibi basit polislerle konuşamam dedi. Baş müfettiş gece yarısı olmasına rağmen merkeze geldi ve sorguya girdi. Yo'ya sen kimsin? Bir tavuk bile kesemezsin. Bizi neden oyalıyorsun diye sordu. Yo bir kağıt ve bir kalem istedi ve yazmaya başladı. Bir kroki çizmişti. Dedektiflere dönüp o yaşlı moruklar var ya, hepsini ben öldürdüm dediğinde müfettiş durumu merkeze bildirdi. Katili yakalamış olabileceğini, olayların kendinin işlediğini söyleyen birisinin olduğunu söyledi. Gelen haber merkezde soğuk duş etkisi yaratmıştı. Yo'nun merkeze getirilmesini istediler. Merkeze gelen Yo bütün suçları ayrıntısıyla anlattı. Ama polis buna inanmıyordu. Aradıkları katil bu olamazdı. Onu olay yerine götürmek istediler ve ilk olay yerine yakın bir yerde indirip hadi o evi bul dediler. Yo tereddüt etmeden ilk olay yerini eliyle koymuş gibi bulduğunda artık emindiler. Katili yakalamışlardı. Herkesin kafasında aynı soru işareti vardı. Yoo Youngchul kimdi ve bu cinayetleri neden işlemişti? Genç yaşlarından beri suçluydu. İlk suçu on sekiz yaşında bir hırsızlıktı. Sonrasında hapse girmişti. bin dokuz yüz doksan üçte kız arkadaşıyla evlenmiş, bin dokuz yüz doksan dörtte bir oğlu olmuştu. iki bin yılında yeniden tutuklandığında eşi onu terk etmiş, iki bin üç yılında dışarı çıktıktan bir ay sonra cinayetlerine başlamıştı. Sorgularında kendini diğer insanlardan üstün olarak nitelendiriyordu. Tanrı'nın ona insanlara bir mesaj vermesi için bu cinayetleri işlediğini söyledi. Basının kendisine ilgisi büyüktü ve bundan hoşlanmıştı. Kendini adeta bir deha olarak görüyordu. Olay yeri keşiflerine çıktığında kasıla kasıla yürüyor ve hiç gülümsemiyordu. Gardiyanlara haberlerde nasıl göründüğünü soruyordu. Toplamda yüzden fazla kişiyi öldürdüğünü, isimlerini bilmediğini söyledi. Cesetleri evine yakın bir üniversitenin bahçesine gömmüş ve defterine bir harita ile işaretlemişti. Aynı yeri kazmamak için gömdüğü cesetlerin üzerine kırmızı pet şişe kapakları bıraktığını söyledi.
Gösterdiği alanlarda kazılar yapıldı. Toplamda yirmi beş ceset daha çıktı. Her biri ustaca kesilmiş ve parçalara ayrılmıştı.
Polis birimleri ellerinde az bir bilgi olmasına rağmen bir konuda haklıydı. Yoo oldukça zeki birisiydi ve kendini günden güne geliştiriyordu. İnsan anatomisini daha iyi anlayabilmek için ilk olarak gidip röntgen çektirdi. Vücudun her yerini röntgen çektirip röntgenleri evin duvarına asmıştı. İnsanı nasıl parçalayacağına dair bilgiler edinmeye çalıştı. Fakat bu yeterli gelmedi. Daha sonrasında anatomi tıp kitabı satın aldı ve buradan yaptığı deneyimler sonrasında cesetleri daha hızlı parçalamaya başladığını, günden güne daha çok geliştiğini ifadelerinde anlattı. Polis birimleri Yoo'nun kaldığı daireyi araştırmaya koyuldu. Aylardır merak edilen cinayet silahı dört kiloluk bir çekiçti. Daha iyi kavrayabilmek için sapını kısaltmıştı. Çekici yatağının altında buldular. Yoo aynı zamanda bir günlük tutmuştu. Günlükte her işlediği cinayeti ayrıntısıyla yazmıştı. İlk cinayetlerini üstünkörü yazdığı için onlara dair bir bilgi bulunamadı. Ama ayrıntılı bir şekilde yirmi beş farklı cinayeti öldürdüğü kişilerin adı ve soyadıyla yazmıştı. Ve bu mahkemelere delil olarak sunuldu. Yoo'nun evini araştırmaya koyulan polis birimleri ilk olarak düzeni karşısında şaşırdılar. Ev çok düzenli ve çok temizdi.
on dokuz Haziran iki bin beşte yirmi bir kişinin ölümünden sorumlu tutuldu ve müebbet hapise çarptırıldı. Fakat halk onun ölmesini istiyordu. Baskıların ardından Kore'de idam olmamasına rağmen ölüm cezasına çarptırıldı. Yoo, mezarlıkları bulması için çıktığı keşifte muhabirlerin cinayetleri neden işlediği sorusuna şöyle bir yanıt da vermişti. Kadınlar fahişe olmamalı ve zenginler ne yaptığını bilmeli.
Yoo Young Chul cinayetlerini işlerken yağmurluk giymiyordu. Cinayet yerlerini keşfine çıktığında hava yağmurlu bir gündü ve polis birimleri ıslanmaması için üzerine sarı bir yağmurluk giydirmişti. İlk fotoğrafları da bu şekilde çekildi ve basın ona yağmurluk giyen katil dedi. O günden sonra adı yağmurluk giyen katil olarak anıldı. Kendisini bir kahraman gibi görüyordu fakat o bir kahraman değildi. Yoo Youngchul bugün halen daha Güney Kore'de yüksek güvenlikli bir hapishanede tutuluyor ve idam edileceği günü bekliyor. Fakat Yoo Youngchul asla idam edilmeyeceğini düşünüyor. Yağmurluk giyen katilin hikayesi bu şekilde. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.